Abim sonunda Black Myth Boss videosunun devamını yaptı. Bir yıl sonra bir devam videosu yaparak kanaldaki varlığını tekrar hissettirince hem beni hem de sizi şaşırttı. Sağ olsun. Ben de fırsat bir fırsat uzun zamandır serileştirmek istedim ama bir türlü devamını yapmadığım bir video ile karşısına çıkmak istedim. Vasat oyunlar. Öncelikle ilk videoyu izlemeyenler ve nedir bu vasat oyunlar diyenler için kısaca bir açıklayayım. Bu seride ben oyun dünyasındaki en iyi veya çok iyi bir oyun olabilecekken zaman, para veya bu tarz çeşitli sebeplerden ortalama bir oyun olabilmiş yapımlar hakkında konuşup nerede yanlış yapmışlar diye kendi fikirlerimi belirtiyor ve nasıl daha iyi olabileceklerini konuşuyoruz. Önceki videoda üç tane oyun konuk almıştım. Romalı bir generalin intikam hikayesi olan Ryse Son of Rome, kıyamet sonrası bir açık dünya macerası Mad Max Fury Road ve en güzel korsan temalı oyun olan Assassin's Creed dört Black Flag'in hangi konularda kendini geliştirse çok güzel oyunlar olabileceğini değinmiştik. Bu sefer de üç oyunu konuk aldım. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde hem Wolverine'den hem de yeni James Bond oyunundan fragmanlar geldi. İkisini de çok beğendiğimi söylemem lazım. İki oyunda karakterinin temasını çok başarıyla yansıtıyor. James Bond'un gençliğini oynatacağımız First Light hem bölüm tasarımları hem bol patlamalı sinematik aksiyon sahneleri hem de ajanlık kısımlarıyla beni heyecanlandırdı. Wolverine ise bildiğimiz gibi vuruyor, parçalıyor, yakıp yıkıyor ve Insomniac belli ki karakterin de hakkını veriyor. Bu yüzden bu iki karakterin önceki oyunlarına bakmak istedim. Çünkü ikisi de iyi oyunlardı ama çok daha iyi olabilecek potansiyeli vardı diye aklımda kalmıştı. Haliyle tam olarak bu konsepte uyuyorlardı. Bir de bunların yanında daha önce oynarken çok keyif aldım ama çok oynamak istesem de bir daha oynama fırsatı bulamadım, Prototype'e ekledim. Hemen ilk oyundan başlayalım. Bu oyun iki bin on yılında çıktığında oynamıştım. James Bond filmlerini oralar çok sevdiğim için çok beğenmiştim. Yıllar içerisinde hep aklıma gelirdi. Ulan iyi oyundu aslında, bir ara baksam der dururdum ama hiç oynamadım. Sonra sonra James Bond First Light için yaklaşık otuz dakikalık bir State of Play yaptı. İşte orada tekrar James Bond aşkım kabardı. First Light'ın gazıyla ben de karar verdim girmeye. Hayır, bir de hatırladığım kadarıyla Bloodstone da First Light'taki gibi araba kovalamacaları, bol aksiyon, farklı bölümler ve az da olsa gizlilik vardı. Üstelik Türkiye'de de geçen bir bölüm bulunuyordu. Hem de kısaydı, dört beş saatlik bir aksiyon oyunu çok iyi gelirdi bana. Haliyle heyecanla oturdum başına. Oyunu bitirdim ve diyebilirim ki bu oyun vasat değilmiş. Bu oyun kötüymüş. O zaman nesini beğendim bilmiyorum ama bu oyun bayağı kötüymüş. Toplam beş altı saatte bitiyor ama bu kısacık süreye rağmen oyun kendini aşırı tekrar ediyor. İlk bölümde ne yapıyorsanız son bölümde de onu yapıyorsunuz. Yapım kendini hiç geliştirmiyor ya da değiştirmiyor. Sakin bir başlangıç, biraz yürüme veya gizlilik, sonra fark edilme veya aksiyona girme, ondan sonra araç kovalaması ve oyun bitiyor. Anlatınca sıkıcı gelmiyor olabilir ama oynarken kesinlikle o kadar keyifli değil. Bir kere bu oyundaki her mekanik kötü çalışıyor. Çatışmak hiç zevkli değil. Yapay zeka zaten yok. Bölüm tasarımına dair bir bölüm tasarlamışlar. Sonra kopyala yapıştır yapmışlar. Ben roguelike oyunları çok eleştiren biriyim. Türde çok az oyunu seviyorum ama bu oyundaki bölüm sayısı roguelike oyunlarından daha az olabilir ya. Üstelik çok çizgisel bir oynanış. Hani benim gibi artık büyük açık dünya oyunu olmasın, çizgisel odaklı bir macera yaşayayım diyenler için bile göze batar derecesi çizgisel. Ya düz giderek neredeyse bitirebiliyorsunuz tüm oyunu. Oyun sadece düz gittiğimiz koridorlardan oluşuyor gibi.
Ha yapımcı firma James Bond denince insanların aklına neler gelir diye düşünmüş ve ortaya fikir olarak güzel bir şey çıkmış. Bir James Bond oyunda beklediğimiz her şey bu oyunda var. Ama işte hayata geçiriliş olarak çok kötü bir iş çıkarmışlar ortaya. Farklı farklı yerlere gitmek, James Bond gibi ülke ülke gezmek güzel ama bu kadar yetersiz bölüm tasarımlarıyla olmaz bu iş. Bölüm tasarımları kesinlikle çok daha fazla uğraşılmalıydı. Hani oyundaki İstanbul hiç İstanbul gibi durmuyor ama diğer ülkelerin de aslında çok benzediğini sanmıyorum şahsen. Çatışma kısmı da keza dediğim gibi hiç zevkli değil. Ben oyunlarda pompalı tüfeklere bayılırım ama bu oyunda denediğim gibi bir daha elimi sürmedim. Bu kadar hissiyattan yoksun bir silah görmedim. Taramalılar da çok kötü ama pompalılar ayrı bir seviyeydi. Araba kovalamacılar oyunun neredeyse tek iyi yanı. Özellikle Çin'de olanı gerçekten seviyorum. Oyunu yer yer farklı şeyler denemiş aslında ama ya bütçeden ya da süreden kaynaklı çok temel hissettiriyor ve kesinlikle yeterli değil. Kısacası James Bond vasattan çok kötü bir oyun. Gitmesi gereken yol biraz fazla. Neyse, bu kötü oyuna vakit ayırmaya değmez çünkü konuşulacak, düzeltilecek çok şey var ki bazı konularda oyunun baştan yapılması gerekiyor o kadar. Gelin biz gerçekten vasat olan oyunlardan bahsedelim. İkinci oyunumuz Prototype. İşte James Bond gibi bu oyunda çıktığında oynadığımda çok sevmiştim. Ama bu video sayesinde bir şey öğrendim. Çocukken güzel hatırladığım oyunları bu listeye koymasam iyi olacak gibi. Neyse. İzninizle kısa bir Prototype hikayemi anlatacağım sizlere. Küçükken benim hep oyun aldığım bir dükkan vardı. Yaşı yeten arkadaşlar hatırlar, o zaman internet bu kadar yaygın olmadığı için oyunları dükkanlardan alırdık. Hani bildiğimiz korsan oyun satan dükkanlardan. Orada gezerken Prototype'ı görmüş ve almaya karar vermiştim abimle. Normalde C D üzerine oyun ismini yazarlardı ama bu sefer adam Prototype'ın orijinal kapakmış gibi kapak fotoğrafıyla falan vermişti bize. Ben de galiba orijinal oyunu aldık diye çok sevinmiştim. Bunu da paylaşmak istedim. Hadi oyuna geçelim. Bu oyun iki bin dokuz yılında çıkmış. on altı yaşındaki bir oyunun günümüzde oynamak ne yazık ki o kadar kolay değil. Oyunu açtığımda bin seksen p çalışmıyordu ve F P S sorunu vardı. Ben de Grok yardımıyla biraz kod yazarak çözdüm sorunu. Oyuna başladım. İlk deneyimim James Bond'a kıyasla çok iyiydi. Biraz oynadıktan sonra dedim ki bu sefer haksız değilmişim. Bu oyun zevkli duruyor. Her eski hack and slash oyundaki gibi önce karakterin tüm gücüyle neler yapabildiğini gösteren bir bölümle başlıyoruz. O kısımlarda çok eğlendim. Tamam dedim. Bu oyunu bitiririm. Vasat oyunlara konuk ederim. Belli ki ben bu oyundan çok eğleneceğim. Zaten süper kahraman oyunlarına bayılarak oynarım. Derken önce beklediğim üzere güçlerim gitti. Yine de oyun zevkliydi. Yan görev ve ana görev yaparak karakterimi baştaki gibi yapabilirdim. Tabi sonradan öğrendim ki oyunda yan görev yokmuş. Sadece sıkıcı challenge'lar var onların yerine. Olsun, sıkıntı yok. Onu da kabullendim. Challenge'ları, skill'leri açtırmak için yapardım. Hem oyunun oynanış zevkli olduğu için ne zaman sıkılırsam ana görev yapar tazelenirdim. İşte tam bu noktada bu oyunun ana sıkıntısı tokat misali çarptı suratıma. Çünkü ben challenge'ların ana görevlerden daha zevkli olmasını beklemiyordum. Bakın çok ciddi söylüyorum. Bu oyun sadece challenge'lardan oluşsa, ana görev diye bu kısımları yapmamı istese büyük ihtimalle bitirirdim bu oyunu. Bunlar ne kadar kötü görevler ya. Bir oyun düşünün ki savaşması zevkli, kılık değiştirme var, birbirinden farklı ve eğlenceli güzel güçler var. Tank, uçak gibi şeyleri kullanabiliyoruz. Şehirde kaos çıkarmak çok zevkli ama ana görevler rezalet, berbat, iğrenç.
Oyun bu kadar özellik ekleyip neden bunları kullanmazsınız ki ana görevlerde? Oyun boyunca iki ya da üç tane görev çeşidi var. Ya bir üssü basıyoruz ya da tank veya uçak kaçırıp bina yok ediyoruz. Ulan neden ben durmaksızın tank çalıyorum? Manyak mısın sen ya? Ben elimde tank parçalıyorum bu oyunda. Sen niye bana G T A oynuyormuş gibi sürekli tank çaldırıp araç sürdürtüyorsun? Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Batman Arkham Knight oynuyorsunuz. Dövüşmek mükemmel zevkli ama oyun sizden durmaksızın Batmobile'i kullanmanızı istiyor ya. İşte bunu otuzla çarpın, alın size Prototype. Bakın çok ciddiyim. Oyunda bir tane iyi ana görev yok. Uçak çal, tank çal, üste kılık değiştirerek gir, birilerini özümse, bina patlat, rezillik resmen. Ha tabii şöyle bir şey var. Bu oyunun geliştirilme süreci çok sancılı olduğu için ana görevler bu kadar kötü, anlıyorum. Ama silah kullanabildiğin, araç kullanabildiğin, kılık değiştirebildiğin, süper güçleri olan bir oyunda bu kadar tekrar düşmek aşırı yoruyor insanı. Hani görevlerde çok basit tutarak bize başka şeyler yaptırdığımızı hissettirseler, o illüzyonu sağlasalar bile yeterdi. Ancak yapmamışlar ya da yapamamışlar. Oynanış güzel, hikaye basit ama dikkat çekici ama oyun vasat. Bir söylentiye göre remastered'ı geliyormuş. Umarım remake'tir. Çünkü bu oyuna güzel bir remake yapılırsa çok iyi bir oyun olabilir. Hem artık kaliteli, açık dünyalı süper güçlere sahip olduğumuz oyun az. Sadece Spider-Man kaldı. Ha belki Sucker Punch bir tane daha Infamous oyunu yapabilirmiş. Umarım yaparlar. Neyse, bu oyun gerçekten keyifli bir oynanışa sahip. Bir de yaratıcı, hikaye odaklı, tekrar etmeyen ana görevler olsaydı kesinlikle bambaşka bir seviyede olurmuş. Dediğim gibi oyunun yapım süreci bayağı sancılıymış. Kapandık mı, satıldık mı korkularıyla geliştirmişti ama biraz daha ana görevlere uğraşılabilirmiş. Oyunun kalbi orası çünkü. Neyse, gelelim son ve en beğendiğim oyunumuza. X-Men Origins Wolverine. Insomniac'ın çok sevilen Spider-Man oyunları çıkmadan önce Wolverine Batman'lerden sonra çıkmış en iyi süper kahraman oyunu olarak bilinirdi. Ve ben de öyle hatırlıyordum. Tabi Spider-Man'e çıktıktan sonra hala Batman Arkham City seviyesine yaklaşamadılar. O çok başka bir oyun ama bize çok iyi oyunlar sundular. Eğer siz yok Spider-Man daha iyi diyorsanız gidip Batman Arkham City bir daha oynayın. Belli ki bir şeyleri unutmuşsunuz. Neyse, konumuza geri dönelim. X-Men Origins Wolverine. Bu arada fark ettiyseniz bu üç oyun da Activision altında çıkmış oyunlar. Ne kadar ilginç değil mi? Wolverine diğer iki oyundan ayıran en büyük sıkıntısı film oyunu olması diyebilirim. Çünkü burada gerçekten çok umut vadeden bir yapım var. Ama film oyunu olmasından ötürü lisans sıkıntıları, film hikayesine yer yer bağlı kalma zorunluluğu ve muhtemelen kolay yoldan para kazanmak için az bütçe verilmesi gibi sıkıntılar bu oyunu çok sınırlamış. Şu ekibe zaman ve film sınırlamalarını kaldırsalardı eminim ki çok iyi bir oyun oynarmışız. Yani çıkacak Marvel's Wolverine oyununu yapan ekibin bu oyunu oynayıp bazı konularda örnek alması güzel olur. Bu kadar övdün, çok mu iyi? Hayır, çok iyi değil. Sonuçta videonun konusu vasat oyunlar. Ama bu oyun çok yaklaşmış. Neredeyse vasat değil de çok iyi bir oyun olacakmış ancak vasat olmuş. Bir kere oyunumuzun filmin hikayesini anlattığı için yapımcılar hikayeyi uzatmak için çok uğraşmışlar. Özellikle filmin başlangıcı olan geçmiş kısmı bu oyunda gereksiz fazla yer kaplıyor. Geçmişte geçen çok fazla bölüm var. Oyunun sonuna kadar durmaksızın geçmişe gidiyoruz. Gidip duruyoruz ve buralarda çok tekrar ediyor. Bölüm tasarımları olarak da birbirine çok benzeyen, hepsi ormanlık alanda, harabelerde geçen ve farklı hissettirmeyen görevler.
Hikayede öyle çok katkıları yok bu kısımların. Hoş katkı yapabilecekleri bir hikayede çok fazla yok. Bir kere bu kısımlar hızlı bir şekilde anlatılabilirmiş. Bir de bu oyunda zarar gören atlet yapmışlar. Logan oyunun yüzde seksen beşini hep atletle geziyor. Başta rahatsız etmiyor ama ileride yeter da diyorsunuz. Aslında amaç Wolverine'in yenilenme özelliğini göstermek. Aldığınız saldırıya göre vücudumuzla birlikte atlet de hasar alıyor. Çok hasar alır ve etrafınızda bomba falan patlarsa da yok oluyor. Siz de çıplak bir şekilde devam ediyorsunuz. Başlarda ne kadar gerçekçi diyorsunuz ama oyun boyunca çıplak gezince sıkılıyor insan. Yani bir tane kazak giysin, gömlek giysin, bir şey giysin. Geçmişte askeri atlet, gelecekte beyaz. Sadece dördüncü bölümde ceket giyiyor, o kadar. Allah'tan ceket parçalanmıyor. Tabi oyunda Wolverine'in klasik kıyafetlerini bulup giyebiliyorsunuz. Ben öyle yaptım. İyi oldu. Farklı hissettirdi. Sıkılmadım kolay kolay. Bu tüm vücut kıyafetler de atlet gibi hasar alıp yok olabiliyor ama bu can barınıza göre değil, saldırıya göre yapılmış. Olması gerektiği gibi. Yani bomba falan yerseniz neredeyse iskeletiniz gözüküyor. Canınız bitince değil. Zaten öyle çok saçma olurdu. Küçük bir detay ama oyuna zevk katıyor. Tabi oyunda bu ceketi açtırıp her bölümde kullanamak çok ciddi bir eksi. Keşke olsaymış, ne güzel giyerdik. Neyse, oyunun asıl kısmına gelelim. Yapımın dövüş sistemi çok güzel. Hack and slash tarzı, parry yapabiliyorsunuz, kaçabiliyorsunuz, düşmanların uzvunu koparabiliyorsunuz. Tabi sadece dört skilliniz var, başka açılmıyor. Geliştirebiliyorsunuz. Güzel ama birkaç tane daha olsaymış iyi olurmuş. Hani yine dört tane kuşanalım ama hangisini istersek biz onu tercih edelim. Boss savaşları da kötü değil, eğlenceli. Yine yapımcılar oyuna çeşitlilik katmak için yer yer ufak tefek sinematik sahneler de kullanmışlar. Yeri geliyor makine tüfek kullanıyoruz, yeri geliyor sentinel kullanıyor, yeri geliyor helikopterden helikoptere atlıyoruz. Atlamak demişken oyunun en güzel kısmı Logan'la düşmanın üzerine atlayabiliyor olmanız ve bu hiç sıkmıyor. Yani beni sıkmadı. Uzak mesafeden düşman atlayarak hem aksiyonu hızlıca dalıyoruz hem de düşmana çeşitli hamleler yapabiliyoruz. Yine bu atlama gücümüzü yer yer farklı şekillerde de kullanıyoruz. Su basan bir tünelden kaçarken arabalara atlamak ya da helikopterlerden atlamak. Peki bu oyunun kötü tarafı nedir dersek tabii ki de tekrar ediyor olması. Ama prototipten farklı olarak bu oyundaki tekrar etme sadece ana görevlerin tekrar etmesi değil, oyunun her konuda tekrar edip yeterince çeşitlilik sunamıyor olması. Oyun birçok şeyi sık sık kullandırtıyor bize. Helikoptere atlamayı bile çok kez kullanıyoruz. Hatta neredeyse boss savaşlarından birini buna göre dizayn etmişler. Aynı özellikleri kullanıp duruyoruz. Yeterince çeşitlilik sunulmuyor. Keza düşman çeşitliliği de çok az. Kendi hikayelerini anlatmadıkları için zaten iyi olmayan bir hikayeyi iyi bir şekilde sunmaya bile uğraşmamışlar. Sentineller veya Mystique gibi serinin hayranlarının seveceği birkaç ufak eklenti var ama o kadar. Hani hikaye kısmına o kadar uğraşılmamış ki seslendirmeler bile felaket ruhsuz. Bazı yerlerde ne dediklerini duymak bile zor. Savaş seslerinde falan çok daha iyi çıkarmışlar. Yine de kısa süresine rağmen en çok keyif aldığım oyun bu oldu. En azından bize sundukları bizi eğlendirmeye yetiyor. Prototype gibi baymıyor veya James Bond gibi zevksiz bir yapım değil. Hani biraz daha uzunsa eminim bayarmış. O yüzden yaklaşık altı saat uzunluğunda olması ideal. Insomniac yeni oyunu çok güzel duruyor. Şahsen bu oyundan sonra sabırsızlığım arttı. Kısıtlı imkanları ve sınırlamalara rağmen bile ne yaptığını bilen bir ekibin Wolverine Karakteriyle ilgi çekici çok güzel bir oyun yapabileceğinin kanıtı aslında bu oyun. Eğer Wolverine'i seviyorsanız ve yeni oyunu sabırsızlıkla bekliyorsanız ortalama bir hack and slash olarak da bu oyunu denenebilir. Oynarsanız karlı bölümde Frostmourne'u bulup World of Warcraft göndermesine selam çakmayı da ihmal etmeyin. Pekala, seriyi sevdiyseniz sizin oynadığınız vasat oyunları yazarsanız sevinirim. Belki bir sonraki vasat oyunlar videosunda sizin oyunlarınız hakkında olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.